Ben Serhat İlikler'den, Van'dan geldim. Değerli amcalarım, değerli büyüklerim. Bizim bugünkü burada bulunmamızın, ön çalışmamızın amacı İstanbul'da başlayan ve şu anda farklı illere yayılmış olan aşiretimizin bir araya gelmesi, birlik beraberlik amacıyla Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Derneğimiz kurma amacıyla burada toplandık. Celali aşireti adına burada değerli kanaat önderlerimiz, büyüklerimiz, aile büyüklerimiz, amca amca çocuklarımızla Erciş'te bir aradayız. Allah nasip ederse Van merkezde de yeniden aşiretimizin üyelikleriyle beraber derneğimizin üyeliklerini toplayacağız. Akrabalarımızı bir araya getireceğiz. Bizim buradaki amacımız zaten en başta da belirttiğim üzere sosyal yardımlaşma ve dayanışmadır. Herhangi bir siyasi amaç gütmeden akrabalarımızın birlik ve beraberliğini sağlama amacıyla biz bu yola çıktık. Allah nasip ederse değerli büyüklerimizle birlikte, akrabalarımızla, iş adamlarımızla beraber bu işin içinde bulunacağız. Bu taşın altına elimizi koyacağız. Bizim amacımız zaten biraz sonra değerli amcalarım, büyüklerim anlatacağı üzere bir arada bulunup birlik beraberliği sağlamak, herkesi bir arada görmek, herkesi bir arada toplamak. Akrabalarımızla gireceğimiz bu yolda niyetimiz asla ve asla insanlara kendimizi yüceltmek değil. İnsanlara kendimizi tanıtmaktır. İnsanlara Celalilerin nasıl bir arada olduğunu, nasıl birlik beraberlik içinde olduğunu göstermektir. Celali aşireti kadim bir aşirettir. Toplumlar içinde, Kürt milleti içinde büyük yeri olan, önderliğini sağlamış bir aşirettir. Biz bu çatı altında inşallah herkese kendimizi ve toplumumuzu nasıl bir arada olduğunu gösterip birlik ve beraberliğimizi daim bir şekilde sağlayacağız. Allah nasip ederse Van'da da açacağım belli bir süre içinde, yakın bir zamanda derneğimizi kuracağız. Ardından Erciş'te ve şu anda İstanbul'da, İzmir'de, Adana'da, Ankara'da, Ağrı'da, Doğu Beyazıt'ta, Iğdır'da derneklerimizin devamını getireceğiz. Bizim kıymetli büyüklerimizden ricamız sadece bizim yanımızda durmalarıdır. Celali aşireti kadim bir aşirettir. Milattan sonra yedi yüzlü yıllardan şimdiye kadar yüzyıllar boyunca bu toplumda, bu topraklarda süre gelmiş, ileri gelmiş, Kürt toplumu içinde önemli bir yeri olmuş bir ailedir. Bizim kan bağımız küçümsenecek bir kan bağı değildir. Bizim birlik beraberliğimiz küçümsenecek bir kan bağı değil. Bizim toplumumuza liderlik yapmış insanlarımız vardır ve biz liderlerimize saygılarımızı, selamlarımızı gönderiyoruz. Büyüklerimize saygılarımızı, selamlarımızı, küçüklerimize sevgilerimizi göstereceğiz. Bizim hep beraber bir arada bulunmamız tüm insanlık için, tüm toplum için, tüm Kürt halkı için, tüm Türkiye toplumu için bir örnek teşkil edecektir. Ben bundan eminim. İnşallah biz bu beraberliği hep beraber sağlayacağız. Başta İstanbul'daki dernek başkanı Mustafa Avcı olmak üzere, Onun devamında İzmir'deki dernek başkanımız, Adana'daki, Ankara'daki, Bursa'daki, Ağrı'daki, Doğu Beyazıt'taki aşiret büyüklerimiz, Orhan Tozbey, Bışar Çoktin, rahmetli Mella Musa Geçit, Allah yerini cennet etsin. Bunlar bizim için kadim insanlardır, kıymetli insanlardır. Biz bunların desteğiyle bu oluşumun içine girdik. Allah'ın izniyle de bu oluşumu güzel bir şekilde sonuçlandıracağız. Büyük insanlarımız bizim yanımızda durduğu zaman biz daha da yücelebiliriz. İnsanın büyüğü insanın kıblesidir. Allah kimseyi büyüksüz eylemez. Allah bizleri büyüklerimizden eksik etmesin. Onlar bizim yüzümüzün aklarıdırlar. Allah bizlere onları hep beraber daim bir şekilde yolumuzda ileri bir şekilde yürümeye bizi muktedir kılsın. Bizim bu derneği kurmamızın amacı kesinlikle bir siyasi oluşum değildir. Biz hiçbir siyasi hegemonyanın da boyunduruğu altında değiliz. Zaten Celali aşireti geçmişten bu zamana kadar hiç kimseye boyun eğmemiş, boyundurluk etmemiş, kimsenin çarık bağı olmamıştır. Bizim amacımız toplumsal birlik beraberliği sağlamak, akrabalarımızla bir arada bulunmak, onlarla beraber sosyal yardımlaşma ve dayanışma çatısı altında hep beraber birbirimizi tanıyıp bu kalabalık, bu büyük aşireti bir araya toplamaktır. İnşallah biz bu işlere muhtediriz. Allah'ın izniyle de biz bu işi başaracağız. Hepinize sevgi saygılarımı sunuyorum.
Hûn ser çava ser sera rawanê. Hakikaten rojeke dewlemend em hatine cem hevdu. Rojeke dîrokî ye em hatine cem hevdu. Ez we gişka ra minnetdar rêzdar. Xeberdayê me, xeberdaciyê me geleka xeberdan, gişka jî xeberdan, mala gişka jî ava ve her kesî anegorî xwe, anegorî zimanê xwe, anegorî zanebûna xwe tiştek anî ziman. Ez gişka ra jî minnetdar im. Kê çi got ez gişka ra jî minnetdar rêzdar im. Lê tiştek heye, em niha dizivirin diçin tênê, evê em gerek baş bizanin. Hakikaten, hakikaten Mustafa Başkan ez berê dayamiş wî bim. Mustafa tiştekî dîrokî kiriye ji vê eşîrê re. Belkî ez rin jî pê dizanim. Rin jî pê dizanim, Eva açılıma Mustafa kiriye ew gele ağa jî pê pê xweş nîne. Rizan ma pê xweş nîne. Ama ez vira heta a Mustafa na çiyan erdî ve heta wî erdê jê re minnetdar im. Çimk eva açılışa Mustafa kir. Eger Mustafa eva açılışa nekira, bihar bike belkî em jî neketana nava vê xewatê. Em jî neketana nava vê xewatê. Ama Mustafa rêda pêşiya me gişka, me gişka dît. Ha, îro mintiqa me mintiqa eşîraçîtiyê ye. Serhat tiştek got. Got em İstanbulê re dikarin bibine hebûnekî, İstanbul nikare me re bibe hebûnekî. Rast e. Rast e. Ama lê tiştekî dinê heye. Çi heye? İstanbul îro cîkî notanî İstanbulê Celali eşîratî vekirin tiştekî girîng e. Mesela ew eşîrê teke teke çûne ketine tê de qay bûne. Ew jî îro bin çatiya divara İstanbulê bin çatiya eşîra Celaliya top din dibe em jî Celalî ne. Ev tiştekî pîrozî ye. Ev tiştekî pêşketin e. Eşîra Celalî. Gişka ra minnetdar im.
Fuat.
Fuat Murat.
Murat.
Xwedê devama emrê we gişka bide. Lê belê ez gelekî we her kara minnetdar rêzdar im. Çimk we pêşkêşiya vê tiştê kiriye. We gazî van birayê me kirine, van kurapê me kirine. Herek cîkî hatiye. Eva tiştekî mezin e. Eva emekekî mezin e. Yani gerek em eviya ber çava bibînin. Ez we ra minnetdar im, we ra rêzdar im. Ewan ağayê me dibêjin em axa ne. Rast e, ağayê me gelek hene. Ağayê me Celaliya gelek hene. Xwedê mala gişka jî ava ke. Ez gişka gişka jî minnetdar im. Lê gelekî Xwedê efû mexfûret bike. Xwedê rehma xwe miriyê me gişka bike wî jî bike. Hesen Tozbey. Bira axa bêje ez Hesen Tozbey bûm. Bira axa bê ez Hesen Tozbey bûm. Roja Hesen Tozbey çû ber emrê Xwedê, ez birê xwe va em cenaze erebesiyê da bûm, em çûn, em watê çûne ber devê dêrî. Jinikekî ciya min kir ve kî dibe bira acî gelekî mezin bû. Ew xemgînî gelekî tiştekî mezin bû. Jinikek digiriya go wey go biraw. Got eva eşîra ça bê serî hişt.
Got mirin ya te nîn bû, got mirin ya min bû. Lê belê got eva eşîra bêserî hişt. Tam cihê da got. Ev gelekî tiştekî girîng e. Ev diçe gelek ciya, ev mesaj diçe gelek ciya. Aboy wê karekê ez wisa bawerim em ê gelek ciwan erdekî binê cem hevdu Xwedê birlik beraberlika me her tim aha bike.
Can can.
الليلي يا دي قولي بريت وانا خبده مدي بأس من برا صار بيا مالا بابي مرة من صابونه مدي بري خود ضالع كوغ كرو كولا لبشي درباز بون هلا بانا خبده مدي بأس من جوات سوار جلايا لبيش بخي مالا بابي مرة من كتنا قلچه هلا بانا خبده شواح بدربكا قاور بري فيسرا كتب دلال مال دانا دوباره خبده برينا كتب خدورا ويلان من الماء دكتور سر طبیب ولا كمل برای خود دانه برینا طبیب برینا طبیب خدانه که ما خورا کمل رای وای خی به علی دای او علی دای او دای علی دای علی دای آخ دای علی دای.
Alo.
Aleykümselam.